Merhaba. Size ne yapalım? Oturacak mı? Kolay gelsin arkadaşlar.
Abi hadi. Bırakın şu işi artık ya.
Ben öyle adresi belli olmayan şeylere inanmayın. Kimse iddia eden ortaya çıkar.
Evet.
Biz de cevabını veririz. Tamam mı arkadaşlar? Biz İzmir'in her mahallesinde, her köyünde hemşerilerimizle bir aydır sohbet ediyoruz, dertlerini dinliyoruz. Biz lüzumsuz işlerle uğraşmıyoruz. Bizim işimiz millet. Onun dışındaki işler bizi ilgilendirmiyor.
Yasin seni arıyorum ben de. Sen burada mıydın yavrum?
Ben farkın
Tembihledim ama bilmiyorum ne kadar etkili olacak.
Hasan'a güvenemedim biliyor musun?